Bu ülkenin her zaman kendi içinden Namık Kemaller çıkaracağını, Magosa zindanlarında yatmaya hazır gazeteciler çıkaracağına inanıyorum. Tele bir onların adresidir. Herkese çok teşekkür ediyorum ben.
Ha.
Bütün dayanışma gösteren dostlarımıza, gazeteci arkadaşlarımıza ve izleyicilerimize.
Teşekkür ediyoruz. üç saat boyunca bizimle beraber oldunuz. Sayın Fikret Bila, size de çok teşekkür ediyoruz. Ve evet işte ka- karartılıyoruz. Ama susmayacağız.
Evet.
Hoşçakalın.
Evet.